Talisca konusunda Suudi Arabistan'dan gelen bilgi, Suudi gazetecilerin paylaşımları. El Nasır Kulübü Talisca'nın kulüpten ayrılmasını onayladı. Resmi bilgi, gazeteci meslektaşımız da o paylaşımı yapmış.
Hayırlı olsun Fenerbahçe'ye.
Sevgili seyirciler, Sinan abi yaklaşık burada 1,5 ay önce Talisca'nın Fenerbahçe'ye gelebileceğini Ocak'ta Fenerbahçe'de demişti.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
476.399 takipçili Ali Alabdallah isimli bir gazetecinin paylaşımı ve İtalyan gazetecilerin, Fransız gazetecilerin paylaştığı, takip ettiği bir gazeteci ve şu anda bana gelen resmi bilgiler de var. El Nasır Kulübü ile Talisca'nın yolları ayrılıyor resmi olarak sevgili seyirciler. Bu arada bir parantez açıyorum. Bugün Acun Bey kanadına da sorduk. Bir fotoğraf var. Acun Ilıcalı'yla Talisca fotoğrafı var. O tamamen Photoshop sevgili seyirciler.
Photoshop. Photoshop.
O fotoğrafı ciddiye almayın çünkü evet Acun Bey İstanbul'da sevgili seyirciler, o fotoğraf Photoshop.
Acun burada çünkü İstanbul'da.
Onu belirtelim. Onu bizzat sorduk kendilerine. Öyle bir şey yok. Onu söyleyelim ama bu konuda bir yalanlama da yok.
Yine bir hata. Yine büyük hata. Fenerbahçe'nin birincil önceliği Talisca falan değil.
Bu konuda katılıyorum hocam.
Birinci önceliği Talisca falan değil. Stoper. Zaten birinin ayağı koptu, biri bilmem ne oldu filan.
Hocam geliyor. Onu da alıyorlar, alıyorlar.
Bir dakika.
Alıyorlar.
Talisca ne? Szymański'nin yerine oynayacak. Büyük ihtimal. Tadiç adam kovalamıyor. Talisca adam kovalamıyor. Yumuşacık pelte gibi bir orta saha olacak.
Vay be.
Ve ne olacak? Talisca. Adı büyük. Ne kadar gücü var abi?
Amrabat. Abi.
Talisca nerede adam kovalayacak Allah aşkına?
Kovalama Amrabat Fred kovalasın ya hocam.
Hocam Talisca'dan bahsediyorsun ya.
Her neyse.
Ne var Talisca'da?
Hocam yapma, Talisca
Bak bunu da kayda
Ne var mı
Talisca'dır
geçin.
Talisca'da?
ya.
Bunu da kayda geçin. Talisca'nın Fenerbahçe'ye katkısı öyle ahım şahım olmayacak.
Hocam Icardi de öyle dedin ya.
Hocam ona bir şey diyemem.
Icardi de öyle dedin.
Bakın bugün Manchester hocam milyar hocam stoper de alacaktır.
Fenerbahçe'nin en önemli eksiği stoperler.
Sırayladır. O önce biter, o sonra gelir. Şimdi bakın bugün milyar dolarlık Manchester City dünyanın en iyi futbolcusu dediğimiz hesap yapıyorduk biz Oğulcan'la. Her maçta 3 gol atsa dedik, öyle diyordu. Messi'yi yakalayamaz diyordu. Hesap ediyorduk. Kaç maçtır gol atamıyor. Bugün Haaland yok. Hocam bu futbol bu. Farklı bir oyun bu.
Evet, evet.
Bu oyun farklı bir oyun. Bugün bakıyorsun Manchester City'nin kadrosu bireysel olarak orada hepsinden iyi. Bana göre Liverpool'dan da iyi gördüm mü?
Kesin.
Oyuncu olarak. Ama olmadı mı olmuyor. Bu Guardiola.
Talisca kaç yaşında, kaç yıldır Arabistan'da oynuyor?
Hocam 30 yaşında.
30 yaşında.
30 yaşında. Bu Guardiola dediğiniz adam dünyanın bir numaralı teknik direktörü. İki değil ha. Ancelotti'nin biraz önünde yani belki. Öyle değil mi? Bilmiyorum. Ertem sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Ya bunu
Bir numara.
Ertem bu işin uzmanı Ertem.
biri onu söyler, biri onu söyler.
Bir numarası. Ta Mourinho da değil yani bu adam.
Öyleler tabii ya.
Bu adam hocam bu futbolda tutmaz bahisler olabilir. Olabilir ama şimdi bu Talisca elindeki futbolculardan iyi mi senin? Orta sahandan iyi.
Deneyeceksin. Bu hamleyi yapacaksın. Yapabiliyorsan bir santifor hamlesi, bir kanat hamlesi, bir stoper yapacaksın.
Stoper, stoper.
Yollayacak. Stoper zaten elzem alması lazım. Bunları yapacak. Bir de ikincisi. Ben mesela Kostic'i beğeniyorum. Fenerbahçe futbol takımı, Fenerbahçe, Kostić fena oyuncu değil. Fenerbahçe hayal kırıklığı bu sene. Saint-Maximin ve Fred.
Ve Szymański.
Hiçbir şey oynamıyor.
Ve Szymański.
Hiçbir şey oynamıyor. Sen Szymański sayma. Szymański Werther artısı hocam. O sonradan o eklenen bir oyuncu. Ama bu Saint-Maximin ya. Alıyorsun bakıyorsun sağ soldan alır gider diyorsun falan.
Yazık ya aynen.
Hiçbir şey yapmıyor abi adam.
Bu arada Sinan abi çok özür dilerim, bir araya girmek zorundayım.
Buyur. Tabii ki girebilirsin.
Ahmet Bey'in açıklamalarını istifaya da yorabilirsiniz. Dikkatli okuyan okuyun diye bir mesaj geldi bana. Yani istifaya da yorulabilir
Aa, çok ilginç.
Hayır, ben ona yormadım.
diyor. Böyle bir şey geldi. Ben de ona yormadım.
Ben hayır. Ben ana kanaatimi söyleyeyim.
Bilmiyorum ama
Ben ona yormadım.
Benim de hiç aklıma gelmedi.
Aslında açılımını söyleyeyim mi?
benim de iş aklıma gelmedi.
Benim hiç aklıma gelmedi.
Biz, şimdi açılımını söyleyeyim mi Ahmet Bey'in açılımı?
Ben zannetmiyorum bırakacağını.
Ben de aynen.
Biz namusumuzla, şerefimizle gayret ediyoruz. İşte en iyi hocayı getirdik. Yapabileceğimizin tüm iyi niyetimizle yaptık. Buna rağmen 8 puan gerideyiz. Ama evrende her şey aşağı doğru inmez.
Bazı faktörler.
Karanlıklar da aydınlanır. Ben buradan hiç istifa falan almadım.
Hocam çok güzel
Evet, ben de.
Bilmiyorum belki de yani.
konuşuyorsun biliyor musun? Hocam bak çok güzel konuşuyorsun. Sabaha kadar seni dinlerim.
Ne?
Şahanesin. Cübbeli Ahmet Hoca gibisin. Şahane konuşuyorsun. Aynen.
Cübbesiz biri cübbeli diyor, sen cübbeli diyorsun, o cübbesiz diyor.
Evet. Sen cübbesiz Ahmet Hoca'sın. Bak şimdi anlatıyorum.
Biz.
Hocam bu çok güzel konuşuyor. Bu beyefendi Ahmet Bey de çok güzel anlatmış. Ama şimdi desin ki şunu desin. Ya siz hakemlerle yürüyorsunuz, biz bileğimizin hakkında gidiyoruz. Kardeş sen de kazan be. Eyüp'ü de yen.
Bravo!
Fener Beşiktaş'ı da yen.
Bak şimdi burada eleştirdiğimiz
Hocam anladın mı?
Göztepe'yi, Samsun'u, Eyüp'ü.
Yen. Hayır onlar da sezon başı.
bir dakika. Sinan.
Bravo, bravo Sinan Engin.
Hadi arada bunları yeme. Rakiplerimize dedi ki ya size de
Hayır. Kardeşim şu
Ben yaptım
hakemlerle
var.
ya yapmıyor.
biz de böyle. Ama sen kazan kardeşim ya.
Burada içeriği tartışmadık. Stili tartıştık.
Ya
Gelelim şimdi
Hocam adam.
stil güzel.
Ahmet Bey'in içerisine.
Stil çok güzel.
Ahmet Bey, stil güzel de içerikte
<laughs>
Stil güzel hocam, şahane.
eksikler var. Niye?
Ahmet Bey şahane konuşmuş,
Takımınız top
Kıvırarak kıvırarak.
şahane.
oynamıyor. Transferlerin birçoğu eksik, yetersiz. Mourinho'ya gereksiz taviz verildi, tam biat edildi. Mourinho ile sizin takım aydınlık filan göremez. Bu içerik eleştirisi.
Hocam sezon başında Fenerbahçe'nin bu kurulan kadrosuna kimse kötü diyebilir miydi?
Şimdi ben burada sevgili Ertemciğim bir dakika dur. Olabilir. Bak ne dedim yine, Haaland'dan örnek verdim demin.
Geçen seneki kadro aynen duruyor Ferdi abi.
Haaland'dan örnek verdim. Dünyanın en iyi oyuncusu Haaland mı olacak?
Ferdi abi.
Bu Messi'nin, Ronaldo'nun yerini dolduracak diyorduk.
Öyle deniyordu.
Bugün baktın balon çıktı.
Deniyordu.
Şimdi şunu söylüyorum ben sevgili Ahmet Ketenci kardeşime. Bu sene alınan transferlerden hangisinden memnunsun?
Bravo.
Ya bu da çok iyi çıktı diyeceği bana bir taneyi söylesin.
Bir tanesi yok.
İşte bu nedir biliyor musun?
En-Nesyri dahil.
Hocam En-Nesyri her maç
Bir tane bile yok.
Hocam bu
gol atıyor ya. Ben anlamadım
Bir tane bile yok.
nedir biliyor musun?
bu işi ya.
Bu nedir biliyor musun? Senin doğru transfer yaptığının göstergesi. Şimdi El Nesri kafadan, evet yapma.
Yapmadığını demek istiyorsun. Yapmadığını diyorsun.
Şimdi kafadan Acun buraya geldik ne dedi? Ya kaldırıyor kaldırıyor yatırıyor kaldırıyor.
Sen Maximin için.
O da geldi. Abi o Samandıra'da bir şey var arkadaş. O Samandıra'nın suyunu içen, yemeğini yiyen değişiyor ya.
Evet ya, evet ya. <laughs>
Vallahi billahi ya, geri gidiyor ya.
Mevki olarak başka ama
Kardeşim, Sinan size bir şey söyleyeyim.
Ya geri gidiyor ya.
Fenerbahçe'nin bir Ferdi Kadıoğlu'su vardı.
Fenerbahçe'nin birinci santraforu kim?
O da Yunus Akgün. Efendim.
Bana göre Dzeko'dur sabahtan akşama kadar.
Sana göre değil. Realitede ne?
Belli değil.
%100 Dzeko, %100 Dzeko.
Belli değil. Eğer bir Fenerbahçe takımının birinci santraforu belli değilse net bir şekilde o takım şampiyon olamaz.
Hocam bir hızlı hızlı gidelim.
Bir Talisca konusuyla ilgili hiçbir şey söylemedik ya.
Talisca ile ilgili yine bir bilgi geldi.
Evet.
Talisca resmi olarak El Nasır'dan ayrıldı diye bir fotoğraf göndermiştim.
Konumuz Talisca'ydı. Konumuz Talisca'ydı değil mi?
Geleceğim.
Tamam.
Dybala'ya da geleceğim sevgili seyirciler. Onunla ilgili de net resmi bir bilgi var. Onu da vereceğim. Galatasaraylar ekrandan ayrılmasın. Evet Abdülkerim abiciğim.
Şimdi Talisca ile ilgili bir kısım var çok iyi olur diyor. Bir kısmı da var ne gereği var diyor. Ben biliyorsun çok iyi bir Talisca'cıyım.
Evet.
Sen seversin Talisca'yı.
Ama ben Talisca'yı ne zaman söylemiştim?
Bu da yeni bir haber. Evet.
6 sene önce. Değil mi? 6 sene önce. Mutlaka bu Talisca'yı alın dedim. Şampiyon olmak istiyorsanız 6 sene önce. Şimdi adam 6 sene sonra geliyor. Ben Talisca'yı isterken neye dayanarak istedim? Türkiye'de, Beşiktaş'ta, Türkiye Ligi'nde yaptığı işler
Tabii tabii tabii.
Yaptıklarına bak.
hatta Beşiktaş formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii.
Yaptıkları yapacağının teminatıdır dediniz.
Adam evet şimdi bir de 6 sene önce adamın yaşı 24 iken seyrettim.
Bravo.
Hemen dedim ki Ali Başkan'a ilk şeydi. Hemen dedim aman hemen bunu adamı getirin. Çin'e mine gitmişti. Bulup getiriyorsanız müthiş.
Tabii.
Guangzhou galiba.
Bizzat söyledi.
Şimdi
Galiba Guangzhou'ydu.
Ali Koç'a bizzat söyledi.
evet. Şimdi ben ama şimdi mesela acabam şöyle var. Ben Talisca geldi diye mutluyum onu bir kere.
Mutlusun.
Ama şimdi kabul edelim.
Gelirse tabii. Daha gelen giden yoktur.
Şimdi ben bütün bu Talisca'yı seyrettim ya Türkiye'de. Peki 6 senede bu adam Çin'de, geri kalan da Suudi Arabistan'da oynadı.
Geldi mi diyorsun? Fenerbahçe aldı. İyi hayırlısı olsun.
Ben kendimi ayırıyorum, siz de dahil. 6 senede bu adamı oturup 90 dakika hangini seyrettiniz?
Tabii tabii doğru.
Hiçbiriniz.
Ben maçını anlattım.
90 dakika seyrettim
Onu
3-4 tane
mi?
söyle yaptı yaptı.
eksende maçlarını anlattım
Bak sen anlattın mı?
Eksende
Sen seyret, en
TV8'de, evet.
anlattı.
bilgiye sen
Ben gollerini seyrettim.
El Nasır'da anlat.
Ha ben de golleri işte. Ben de golleri seyrettim.
Ben de golleri seyrettim.
Ver gollerini.
Ertem Saudi Pro Lig uzmanı.
Abi tamam.
Neyse.
İzledi ya.
Ya Ertem şimdi en sağlıklı Ertem.
Ertem.
90 dakika 3-4 maçını seyretmiş.
Ertem hala formda mı?
Şimdi adamın biz de gollerini görünce o falan diyoruz.
Evet.
O ayrı bir şey.
Ama diri mi?
Ben çok isteyen biri olarak bir kere görmem lazım.
Bravo.
Fenerbahçe formasıyla bir sahada göreceğim.
90 dakika, 90 dakika.
Fizik kalitesini hoşuma giderse müthiş transfer diyeceğim. Ama baktım benim beğendiğim Talisca'nın fizik olarak gerisine gitmiş.
Yeteneğinde sıkıntı yok çünkü.
Abi yetenek tamam da Sinancığım
Nwakaeme gibi dönerse.
Fizik.
yetenek. Ben mesela
Apam Nwakaeme'yi de sen çok beğenirdin.
Beşiktaş'taki halinden biraz daha kilolu görüyorum mesela.
Bravo.
Bir dakika dur.
Bravo. İyi yakaladın.
Beşiktaş'ta sırım gibiydi adam. Şimdi fiziksel olarak Beşiktaş'takinin çok altında değilse bu adam her maç gol atar veya gol attırır. Açık söylüyorum. Ama emin misin? Değilim. 6 senedir seyretmiyorum adamı.
Abdülkerim abi.
Sadece anlık görüntüler. Arabistan'ın günde müthiş bir gol atıyor.
Abdülkerim abi.
Tamam. Ama bir göreceğim fiziksel. Atletizmini bir göreyim bakayım.
Suudi
Onu ancak Fener formasıyla bir maç seyrettikten sonra iyi transfer diyebilirim.
Arabistan'la işleri olan, asistan analizden de olan arkadaşım, aynı zamanda Suudi Arabistan'da menajeri, Mensah'ın menajeri olan Murat Uzun Mehmet kardeşim yazdı.
Ne diyor?
Nasır zaten istemiyordu şu sıralar Talisca'yı. Yeni hoca Stefano Pioli oyuncunun taktiğine uymamasından dolayı rahatsızmış ki Arabistan futbolunu çok iyi takip eder Murat Uzun Mehmet menajer kardeşim.
Kafasına göre. Evet.
Stefano Pioli de istemiyormuş. Bunu zaten Suudi Ligi'nde de birkaç maçtır görüyoruz.
Evet.
Taktiğine uymuyormuş.
Ertemciğim zaten Ocak transferleri bu şekil olur. Bir antrenör bir futbolcu sistemine uymaz ya da problemli oyuncudur. Zaten böyle olur, anladın mı? Ama bu kötü olduğu anlamına gelmez. Sistemine uymuyordur, anladın mı? Veya anlaşamıyordur. Bir de orada bir menajerlik oyunları var orada. Orada farklı bir şey var orada. Orada müthiş bir menajerlik kulisi var orada.
Tabii.
Acayip bir para döndüğü için orada. Dolayısıyla bunlar gayet olabilir ama Apo'nun demin dediği gibi eğer bu çocuk şimdi bisiklete binmeyi unutur musun?
Şimdi Sinan sen evet.
Tabii ki.
Unutmazsın. Unutmazsın.
Ama
Ama eskisi kadar süratli süremezsin.
Bisiklete her zaman binersin. O ayrı.
<laughs>
İşte dedim ya, yokuşu çıkamazsın ama değil mi? Gücün ona göre. Şimdi burada da Apo'nun dediği bu. Diyor ki acaba fizik olarak bu geriye gitmiş midir?
Evet, aynen.
Hayır. Çünkü 30 yaşında gitmesine ihtimal yok.
Evet.
Yani çünkü en son ne zaman oynadı? Bu oynamış.
Şeyden olabilir Sinan. Hani oradaki çalışma temposu, ligin kalitesi, mesela Premier Lig'de devamlı oynayan bir oyuncu daha güçlü olur.
Fark etmez Apo. 2-3 haftaya bakar. 2 haftaya bakar. Ya oynadı ya.
Yine bir
Hayır, hayır.
Hocam sen Maximin.
4 sene Suudi Arabistan'da gevşek idman yaparsan 2 senede bile
haber.
Hocam
toparlayamazsın.
Yine bir haber.
ya ne yaptın bu hocam ya? Ne diyorsun?
Kitabını yazıyorum.
Hocam bypass olanlar bir ay sonra top oynuyor. Ne diyorsun ya?
O topu bak başka o
Allah Allah.
Kim
Hocam
kuvveti tekrar.
o bak bir haftada?
bypass olan top oynuyor ya.
Beyler hayata gizlediğimse ben antrenman fizyolojisinin kitabını yazdım diyorum.
Suudi
Ya hocam sen teknik direktör müsün?
gazeteciler de şu anda yazıyorlarmış.
Değilim. Başka bir şeyim ben.
Ne yazıyor? Sana mı yazıyorlar?
Suudi meslektaşlarımızdan yazan var.
Ne yazdılar?
Evet, Talisca'nın yerine yabancı bir forvet geleceği için yollar kesin olarak ayrıldı. Fenerbahçe şu anda Suudi televizyonlarında da Fenerbahçe ismi geçmeye başladı sevgili seyirciler. Transfer Fenerbahçelileri heyecanlandıracak.
Bitti ya. Bitti. Son bir pürüz vardı.
Suudi medyası da Fenerbahçe diye yazmaya başladı. Fotoğraf paylaşıyorlar hatta.
Menajeri hafif bir çıkıntılık yapıyordu. En son durumda futbolcuyla falan ilgili sorun yok. Menajeri bir çıkıntılık yapıyordu. Fenerbahçe hayırlı olsun. Fenerbahçe bir tane de stoper kaparsa arka tarafa iyi bir stoper. Bir de o kanat veya bir santrafor gibi eğer eline hamlesini zaten yapmazlar bu saatten sonra, bilmiyorum. Öyle bir beceri görmüyorum. Bir de kanat eğer uydururlarsa yani hızlı bir oyuncu orta sahaya. Baksana ver şunun gollerini abi yani.
Sesi açalım. Talisca Suudi Arabistan'da sevgili seyirciler.
Ceylan gibi ya. Ceylan gibi abi.
Belki sondan sesi yokmuş. Son bir aydır belki de oynamıyor ama bakın Talisca uzaktan 25 metre vuruşunda topu ağlara gidiyor.
faydalı olur.
Golün geldiği an Eksen ekranlarında ve TV8'de Suudi Arabistan Ligi TV 8.30'da sevgili seyirciler. Golün Tekrarı yok ama başka goller var.
Bak abi.
Bir ara topu Talisca ceza sahası içerisinde bakın dönüyor. O bölgeye dikkat Talisca'ya. Zor pozisyonda topu ağlara gönderiyor.
Ya bu kafayla atıyor.
Kale ağzında beklediği an
Kardeşim bu adam orada 150 maç oynadı. Bana bir de kötü oynadığı maçları göster.
kötü oynadığımı hangi...
Yapmayın. İşte bunun adı zehirdir.
O da evet, doğru söylüyor.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe taraftarı yine kolpaya geliyorsunuz.
Hocam ben bilmem, vermeyelim mi?
Hocam bilmiyorum, göreceğiz, görünce konuşacağız ya.
Görüntüleri vermeyelim.
Hocam ne yapalım? Almayalım mı oyuncu?
Hocam niye umutsuzluğa
Yani
<laughs>
kaptırıyorsun taraftarları?
almasın mı oyuncu? Ne yapsın yani?
Allah.
Hocam bunu
Ya hocam.
Talisca,
bilemezsin ki.
Bunun kötü bir örneği Nwakaeme kötü
Anderson Talisca'nın golü.
Zaten hocam ne diyorum ben?
geldi ama yaşı
Görmem lazım
Arkadaş,
ileriydi.
benim değil mi Fener forması?
hocam dünyanın en pahalı bu oyuncusu. Mbappe milyar dolar gitti, bir şey oynamıyor. Bunu
Tabii canım.
Ya
bilemezsin.
Bu arada artık eksende değil Suudi Arabistan Ligi eğer yanlış
Mbappe ile Talisca aynı adam mı Allah aşkına?
Aynı şey hocam.
bilmiyorsam.
Hayır, takımına göre söylüyorum. O Real Madrid'de geldi, bu buraya. Yani bunlar uçacak kaçacak diye bir şey yok. Ama bunlar iyi futbolcu. Bu çünkü gösterdi bunu.
Efendim?
Burada Beşiktaş'ın şampiyonluğunda gösterdi.
Çok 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 büyük yaptı.
Abi benim tek şüphem fizik kalitesi.
Sonra 5 misli paraya gitti bu Çin'e.
Fizik kalitesi çok korkunç düşmediyse bu Türkiye Ligi'nde çok iş yapar.
Burada 2,5 milyon mu ne alıyordu?
Ama bilmiyorum hocam nedir durumu valla.
Hocam 10 milyon mu 12 milyon 5 misli 6 misli paraya Çin'e gitti bu çocuk. Oradan Arabistan'a gitti.
Şimdi kaça gelecek Fenerbahçe, bu kaç çakıl taşına gelecek?
Yarısını şey veriyor.
Bilmiyoruz ki hocam.
El Nasır Kulübü.
O takım yarısında ver. Bir şey olmaz hocam, çerez parası ya.
Yani El Nasır kulübü böyle yetenekli bir adamı harcıyor.
Evet.
Doğru mu anladım?
Ya hocam oraya yetenekli
Ya hocam
İşte Stefano Pioli'ye
olarak bakma
Napoli niye?
uymuyor hocam. Milan'ın eski teknik direktörü geçen seneki
hocam ya.
Ya hocam.
istemiyormuş.
Talisca gibi adam benim sistemime uymuyor diye gönderiliyorsa
Hocam Napoli Osimhen'i niye gönderdi sence?
Olabilir.
Conte.
pislik yapmaya başladı.
Ne hiçbir şey yapmadı.
İstemiyor Conte. Allah Allah Allah.
Hiçbir şey yapmadı.
Hocam Conte adam.
Hocam Osimhen ya
Abiciğim Osimhen
Hayır orada ırkçılıkta
oynayamadı.
75 milyon
Hocam
ırkçılık.
euroları
hayır. Hocam Osimhen
Hocam Conte.
Napoli
oynayamadı.
nasıl iş
taraftar.
Hocam.
Bir dakika dur.
istemiyor?
Hocam Apocuğum bak bir dakika dur.
Hocam
Hocam Osimhen.
Conte niye istemiyor?
Bravo. Apo oynayamadı bir. İkincisi Avrupa'dan da kimse almadı.
Aa.
Mecburen son gün Türkiye'ye geldi.
Şimdi arkadaşlar size burası için konuşmuyorum.
Bir de ırkçılıkla Napoli'deki taraftarlar ırkçılık yapmıştı falan.
Hocam antrenör istemeyebilir.
Arkadaşlar size burası için konuşmuyorum.
Sen Osimhen'i seyrettin mi? He, Osimhen'i seyretmiş mi sor bakayım.
Fenerbahçe taraftarının gazını almak için bir Talisca olayı harmanlanmaya başladı.
Bu gaz alınır mı böyle?
Hocam böyle gaz değil, doğal gaz bile alınır ya.
Önce gaz alın.
Bu müthiş bir adam ya.
Bir dakika. Talisca
Hocanın ben dediğini anlıyorum.
Hocam kimi alacaksın?
gelecek, müsaade et.
Kimi söylesene bana.
Uçak inecek, uçak inecek. Şeyler, kameralar falan büyük. İşte Ali Koç falan karşılayacak belki, imza
Şu anda
Hocam sen kimi alırsın?
atacak.
en çok biz konuşuluyoruz.
Talisca'yı değil de.
Yuvaya döndü falan.
Hocam bunun bir tık iyisini söyle onu alalım.
Fenerbahçe'nin evvel emirde ihtiyacı olan
Hocam onu da alıyor diyorum. Bu önce geldi ya.
Söyledik hocam, stoper alacak diyor adam.
kim, hangi stoper, hangi kimler, kim?
Ya dur bakalım, acele etme de Ocak ayına girsin.
Kim? Neyin acele etme, kaldı 10 gün.
Sevgili seyirciler,
Hocam gaz bir dakika, gaz
Hocam acele etme.
birkaç
aldın, oynadığın ilk maçta bir puan kaybı daha yapsın. Ne, kimin gazını alıyorsun? Bir transferle Fenerbahçeli taraftarının gazı çıkar mı ya?